Yeni bir oyunumuz var. Karakter yapıyoruz. Kız çıktı. Kız yazıyorum buraya. Şimdi bir daha basıyoruz. Durdurdum ve kanatlar çıktı. Kanatlarımızı da yapıyoruz. Devam ediyoruz. Ne çıkacak? Normal bir ten rengi çıktı. Çok mutluyum. Buraya da yazdım güzelce. Unutmamak için. Bu arada takip et beni. Şimdi devam ediyoruz. Durduruyoruz. Bu saç çıktı. Çok beğendim. Bunun devamı gelsin mi söyleyin bana. Saçın rengini seçiyoruz. Bu çıktı. Çok şanslıyım bu videoda. <laughs> Kesin bu videoyu beğeneceksiniz. Devam ediyoruz. Durduruyoruz. Burada şanslı değilim. Kötü gözler çıktı. En nefret ettiğim göz. Yorgun gözler. Evet, neyse devam ediyoruz. Çok iyi devam ettik. Pes etmiyoruz. Gözümüzün rengi de bu şekilde. Son ağzı ve kıyafetleri kaldı. Onu da yapıyoruz. Devam ediyoruz ve durduruyoruz. Bu çıktı. Tamam, benim için okey. Kıyafetleri kaldı ve hiç hoşuma gitmeyen bir şey çıktı. Neyse. Devam ediyoruz. Hazır mısınız? Ve karakterimiz buna benzeyecek. Bence çok güzel. Ben mutluyum. Yeni kağıdımızı alıyoruz ve böyle bir şey çıktı ortaya. Nasıl, güzel olmuş mu?